Bana göre Türkiye'nin en önemli maddesi hayvan katliamına yönelik yasanın meclisteki görüşülme süreci ve burada susanlar ve konuşanlar arasındaki denklem, denge. Bunu <clears throat> bugün en çok büyüteç altına alacağız. Çünkü aslında Türkiye öyle bir yer ki Aziz Nesin'in meşhur sözü, söylediklerimizden de sustuklarımızdan da sorumlu olduğumuzu unutuyoruz bazen. İnsanların körleşmesinin, insanların herhangi bir bilgi olmaksızın güdüleriyle davranmasının acayip sonuçlarını ve faşizmin Avrupa'da alternatif, Avrupa ve Amerika'da alternatif sağ diye ortaya çıkan yeni faşizmin kişilerin faşist olduğunu bilmeksizin içinde bulunmaları sürecini görüyoruz. Bugün hayvan meselesini konuşacağız bütün yönleriyle ama ben size yeni faşizm ve alternatif sağ diye ortaya çıkan hareketleri ya yarın ya pazartesi günü anlatacağım ayrıntılı bir şekilde. Çünkü içinde şok bir bilgi var. Bu konuda yani insanları bir homojen topluma dönüştürme meselesinin ötesine geçen artık her yerde mikrofaşizmin nasıl yayıldığı örneğini göreceksiniz ve biliyor musunuz? Kurumsal olarak bir ayağı da Türkiye'de ve Bodrum'da. Evet, yanlış duymadınız. Türkiye'de ve Bodrum'da dünya ilişkileri var, seminerler düzenliyorlar, sessizce bir kenarda durmuşlar. Dünyanın en büyük faşistleri Türkiye'ye gelmiş. Belki başkaları biliyordu, ben bilmiyordum. Kitabı okurken gördüm, dehşete düştüm. Onun da peşine düşeceğiz. Bu yeni faşizmin kurumlarından birisi Bodrum'da. En azından tabelası var, yeri var, paneller yapılmış. Şu anki son durumunu bilmiyorum. Yani faşizm, yeni faşizm dediğimiz, öyle tarif etmek mümkün, alternatif sahanın neler olduğunu hep beraber göreceğiz. Mülteciler ve sığınmacılara karşı olmak faşistlik midir? Mülteciler ya da sığınmacılara karşı olmak ya da onları desteklemek gibi bir tartışma doğru bir tartışma değildir. Çünkü mültecilik ve sığınmacılık dediğiniz şeyin kendisi bizatihi bir şey ifade etmez ki. Mültecilik ya da sığınmacılığın neden olduğuna dair politikalara bakmak ve ona göre tutum takınmak gerekir. Çok kabaca şunu söylemek isterim, onu da yapacağız. Bir insanın durup dururken kendi bulunduğu koşullardan bir başka yere gitmeyi arzulamasının bir sebebi olur. En basit sebep, en sebep işsizlik ve açlıktır. Yani Türkiye'de İstanbul'un taşı toprağı altın diye milyonlarca insanın buraya gelip burada çalışmaya başlamasıyla buradan Almanya'ya gidenlerin ekmek araması arasında benzerlik var. Bunun bir başka benzerini Orta Doğu'dan buraya gelenlerin, bunu şey anlamda söylüyorum, yaşam koşulları anlamında söylüyorum. Biraz sonra diğer maddeyi de söyleyeceğim. Ya daha iyi bir hayat istiyorum. Çocuğum daha iyi bir eğitim görsün. Kadın erkek eşitliği olsun, hukukun üstünlüğü olsun diye Avrupa'ya gitmek istemesi, Orta Doğu bataklığından kurtulmak istemesi de bir durum, bir olgu.
Bunun yanında başka şeyler de konabilir. Ama bir de devlet politikası olarak yaşadığımız çağda bambaşka bir tablo var. Bizim gibi köprü ülkeler şu politikayı izlediler. Erdoğan'ın ne Osmanlıcı, yani yeni Osmanlı duygusu, zaten Orta Doğu bizim Osmanlı'nın topraklarıydı. Ne olacak ki onlar bizim ümmetimiz diyerek açık kapı politikası uygulaması derken Esad rejimine yönelik Amerika ile birlikte aleni bir şekilde iç savaşa sebep verecek davranışlarda olması, oradaki insanlardan laik kesimin değil de tam tersine okumuş yazmışın değil de Selefileri buraya getirmesi ve savaştan kaçanların gelmesi derken bunu Afganistan'a, derken bunu başka yerlere yayılarak bir politika halinde uygulaması mültecilerle ilgili bir sorun değildir. Siyasal bir sorundur. Çünkü bunun üç sonucu var. Bir, bakın ben sizin burada şeyinizi tutuyorum. Ne denir ona? Batı'ya gelecek mülteci akınını tutuyorum. Benimle iyi geçinin, beni iktidarda tutun ve bana para verin demek var. Bu bir güç, silah. İki, patronların ucuz iş gücü ki bunu defalarca söylediler. Nedir o defalarca söylenen? Tarım yürümez, işte KOBİ'ler vesaire batar dediler. Neden? Güvencesiz bir çalışma zemini var ve öldükleri zaman yaptırım yok. Kayıt dışılar bilmem ne. Yani kapitalizmin doğurduğu sebepler var. Ve ümmetçilik, yani demografik yapıyı değiştirme isteği var. Şimdi bütün bunları tek tek görmediğiniz takdirde çıkıp da sokaktaki karşınıza çıkan bir şeyin, göçmen ya da sığınmacının ya bu da nereden çıktı dediğiniz zaman insana kör müsün derler. Niye? Ben de gözlerimle de gördüm. Görüntüler de yansıyor. Örneğin Roma'da, örneğin Londra'da, bunları çoğaltabiliriz. Berlin'de, dünyanın her tarafında şehirlerin en geniş yerlerinde, en çok insan olan yerlerinde sokaklarda yaşayan, çaresiz kalan, beş kuruşu olmayan ve aslında Avrupa'nın faşist ideolojisinin, Amerika'nın dünyaya kurduğu tahakkümün unsuru olarak ortaya çıkan görüntüler artık pek çok. Bu yüzden de benim dediğim şey olduğu gibi aman bunlar buraya gelmesinler, işte Türkiye bunları tutsun arayışı ve karşında parayı da puldu bilmem ne ilişkileri ortaya çıkıyor. Merkel Türkiye'ye kaç kere geldi, Erdoğan'a para verdi ama bunları bırakmayın. Şimdi siz bu meseleyi bu boyutta görmediğiniz takdirde buna karşı olmak gibi, karşı olmasan ne yapacaksın? Karşı olsan ne yapacaksın? Anlamsız bir pozisyona düşersiniz. Halbuki siyasal tercihlerini, insanların sömürgeci anlayışlarını, insanların bulundukları yerde yaşam koşullarını zorlaştıracak tutumları desteklediğiniz takdirde insanlar doğal olarak başka ülkelere gitmek isterler. Türkiye zaten yani haddi hesabı bilinemeyecek derecede bir şey almış durumda. Göç almış durumda. Bu dünyada hiçbir ülke bunu kaldıramaz. Ama unutmayın ki denizde Yunan deniz kuvvetlerinin, İtalyanların batırdığı dünya kadar bot var. Ölen insanlar var. Bir trajedi yaşanıyor. Ve bunlara biz karşı mıyız, yanında mıyız diye bakamayacağımız kadar çok büyük bir sorunla karşı karşıyayız. Tüm insanlık potansiyel mültecidir. İnsan varoluşundan itibaren daha iyi yaşam koşulları için sürekli göç etmiştir diyor Suzan. Benim de onunla olan fotoğrafımmış. Aa, ne zaman çekildik acaba? Bu konuyu tabii iyi konuşmak lazım. Aynen Suzan'ın söylediğine %1 milyon katılıyorum. Neden? Çünkü biz buradan işte çoluğumuz çocuğumuz başarılı olamıyor, okulda iyi eğitim alamıyor falan diye düşünüp çocuklara mikrofon uzatıyorsunuz. Herkes yurt dışına gideceğim diyor. Peki yurt dışındakiler onların gelmesini istiyor mu? Ya da hangilerinin gelmesini istiyor? Gördüğünüz gibi dünyada insanların bulundukları yerde insanca yaşama koşulları sağlanamadığı için ve bunun bilinçli bir sömürge ve bizim içinde bulunduğumuz durumda gibi devlet politikası olduğu zaman, sömürgeci ve devlet politikası olduğu zaman çok ağır bedeller ödendiğini biliyoruz. Meseleleri buradan bakmak lazım. Bizim mikro düzeyde başka sorunlarımız da var. Kürt meselesi var. Dün gördüm Alevilerin aşuresi yenmez diye paylaşımlar yapılmış. Komşum aşure getirdi, çöpe attık demiş. Şimdi kendi içinde bile insanına böyle bakan zaten faşist olan kimseler var. Keşke bunlar olmasa diyenler var. Tüm bu tablo iç içe geçtiği zaman, düşüncenin inceliği olmadığı zaman, insanlığın inceliği, ahlaki ölçüler olmadığı zaman bambaşka bir tablo doğuyor. O yüzden kendinizi bunlarla eşitlememeniz lazım. Siz anlıyorum sokaklardaki insanlara yapılan görgüsüz davranışlardan, iş bulunamamasından, kültür uyuşmazlığından, şiddetten, mafyadan bundan rahatsızsınız ve bunda haklısınız. Daha da büyük bir sorun var. Onu da altını çizeyim. Onda da hepimiz haklıyız. Gelenlerin kime hizmet ettiği belli değil, silahlı olup olmadıkları belli değil, mafyatik olup olmadıkları belli değil, sakalı kesip geliyor adam, IŞİD'çi mi değil mi o da belli değil. O yüzden böyle ümmetin evlatları falan feşman gibi bir söylemle de bu aşılabilecek bir sorun değil. Yalnız geçen gün TRT televizyonunda izledim. Davutoğlu çıkmış utanmadan, bakın utanmadan, hem bu işin sorumlusu ben değilim, hem de işte Esed halkına iyi davransaydı böyle olmazdı, şöyle olmazdı falan filan diyor. Ya bu adam gözümüzün içine baka baka, gözümüzün içine baka baka yalan söylemeye devam ediyor. Emevi Camii'nde namaz kılacağım ne demek? Zaten karşımdaki insanların egemenliğine saygı duymayacağım demek. Ama daha aşağılıkça bir şey söylüyor. Diyor ki işte Suriye ordusunun geniş bir ordudur. Ancak %15 oy %15 nüfus oranına rağmen üst düzeydeki bütün komutanları Nusayri'dir. Suriye'yi Nusayriler yönetir bilmem ne falan feşman. Yani Arap Aleviler yönetir diyor. Türkiye'de de Hatay, Mersin, Adana'daki bu nüfusun onlara sempati duyduğu iddia ediliyor. Halbuki kimse şunu düşünmüyor ki Atatürk'ün Hatay'ın Türkiye'ye katılmasında bu nüfus oylar verdi. Eğer isteseydi öteki tarafa katılırdı. Bu aşağılık bir bakış. Bunu geçiyorum. Ama sen yanı başındaki ülkenin iradesine sana ne birader, %10 mu yönetiyor, %15 mi yönetiyor, %50 mi yönetiyor? Sana ne? Senin derdin mi? Sen Emevi Camii'ne gezmeye bile gidemeyecek durumdasın. Kaldı ki Suriye'yi bilmediği ve utanmadan bunları söylediği çok açık. İşte bu zaten temel sorun. Arkadaş orada %10-15 civarında Arap Alevi bir nüfus var ve Esad'da böyle doğru. Ama onun dışında %70'e varan içindeki Sünni laiklerin, Hristiyanların olduğu çok geniş bir göbek var, bir uzlaşı var. Yani aslında orada laik milliyetçi bir rejim var, Baas rejimi var. Atatürk'le, Kemalizmle birleştiriyorlar. Şimdi bu Orta Doğu'da aslında bir modernleşme sürecinin göstergesi. Uzun hikaye, onu bir gün konuşuruz. Ama herif çıkmış o manyak Osmanlıcı kafayla, o kör cahil kafayla, profesör ama kör cahil önünü görmüyor kafayla savaşın zeminini oluşturan unsurları yeniden anlatıyor. Ve nerede yapıyor? KRT'de. Peki KRT'de onu aklamak KRT'nin görevi mi? Aklamak KRT'nin görevi mi? İş nereden nereye gelmiş? Bunu da burada söylemek istiyorum. Yani toparlarsak mültecilerin yanında olmak, mültecilerin karşısında olmak, sığınmacı yanında olmak, karşısında olmak diye bir durum yok. Bir vaka var. Bu vakaya karşı ne yapmak gerekiyor? Bu vaka, bu durum Türkiye'deki ve dünyadaki ekolojik dengenin de değişmesiyle birlikte refahın bu şekilde tek elde toplanması, dar kadrolarda toplanması birlikte ortaya çıkan tablo dünyadaki lümpen liderleri arttıracak. Trump en güzel örneği, Macaristan örneği, tek adam rejimleri Türkiye'de de olduğu gibi, Putin'de de olduğu gibi arttıracak. Ama daha da tehlikeli olanı dincilik tamam, bir de dinciliğin dışında yeni bir faşizm oluşacak. Yeni faşizm ne biliyor musunuz? Temel olarak söyleyeyim. Sonra devam edeceğiz. Kimlik tarifi üzerinden az kimlik, üst kimlik, homojen bir yapı arıyor. Fakat şöyle enteresan bir şey var. Aynı zamanda da enternasyonel. Ulan diyeceksiniz hem kimlikçi olup hem nasıl enternasyonel oluyor, onu anlatacağım. Verileriyle ortaya koyacağım. Muazzam bir mesele. Ha Türkiye'de bunu kimse düşünüp konuşuyor mu? Yok. Türkiye'de bunları kimsenin tartıştığı falan yok. O da ayrı mesele.